Dilimine girdik. Bu saat diliminde saat on itibariyle enflasyon rakamları da açıklanacak. Yılın ilk enflasyonunu göreceğiz. Ee, aynı zamanda işte Merkez Bankası'nda başkanlık e, değişimi, enflasyon rakamları, bundan sonraki politikalar, sekiz Şubat'ta açıklanacak enflasyon raporu hepsi bir araya geldi. Yoğun bir e, gündem var. Şimdi bu gündem içinde e, Cem Çakmaklı, Doçent Doktor Cem Çakmaklı, Koç Üniversitesi öğretim üyesi de bize eşlik edecek e, enflasyon verilerini değerlendirirken. Hoş geldiniz Cem Hocam, günaydın. Sesinize hemen bir baksınlar. O arada biz de piyasa verilerine bakalım. Nasıl açılacak piyasa merak edilen bir konuydu. Ee, aslında sinyal geldi. Yurt dışı işlemlerde de hareketler sakindi Cuma gecesi. Ee, piyasalarda çok önemli bir hareket olmaz denilmişti. Keza öyle oluyor sanırım. Dolar T L'de otuz elli dört seviyesini görüyoruz. A B D tarım dışı istihdam verileri çok iyi geldi. Beklentilerin üzerindeydi. Ee, ve F E D Başkanı Powell ne zaman indirim yapacağız onu tartışıyoruz. İyi değerlendirmek gerekiyor diye bir açıklama yaptı. Ee, otuz elli dört seviyesinde dolar kuru. Paritede bir sıfır yedi dolar güçlü yani. Bizde de otuz elli dört seviyesinde. Çok önemli bir değişim yok, evet. Ee, borsada sekiz bin altı yüz altmış beş puanda e, yeni zirvesini görmüştü zaten. Petrol fiyatları e, yetmiş yedi dolar. Bu olumlu, biraz daha iyi. Ama biz de pek hissetmiyoruz petroldeki düşüşü. Altının gramı bin dokuz yüz doksan üç lira, altının onsu da iki bin otuz dolar seviyesinde. Euro T L'de de otuz iki doksan dört seviyesini görüyoruz. Çok önemli. Cuma'ya göre bir farklı bir değişim yok. Yani piyasada çok etkisi yok yani.
Borsanın hemen başlamadan bir not düşelim sadece kısaca. Borsanın çok negatif değil, tam tersine bir pozitif etkilenme vaziyeti olacak açılışta. Ee, evet ya borsanın bu değişimlerden bir panik olmasın izleyiciler, borsa yatırımcıları varsa içlerinde.
Borsada mı?
Çünkü bu değişimleri hafta sonu özellikle organize şekilde yapılmış olması, zaten piyasada bir süredir beklenen bir haberdi başkan değişikliği. Yeni başkanın da özellikle hafta sonu üstüne basa basa yaptığı açıklamalar, yabancıların yazdığı raporlar, yani biz bunlara ikna oluruz olmayız önemli değil. Önemli olan piyasanın nasıl davranacağı.
Algılandı.
Piyasa buna pozitif tepki vererek başlayacak. Bankalara da pozitif e, aslında destek veren bir e, uygulama geçildi dün gece Merkez Bankası'nın yaptığı. Bu bizim için genel ekonominin uzun vadeli negatif bence ama kısa vadede banka hisseleri için biraz daha pozitif. Ama bu borsa uçacak kaçak anlamına gelmesin, yanlış anlaşılmasın. Sadece bir paniği önleyici hamleler bugün borsanın yüzde bir civarı yukarıda açılması beklenebilir. Daha sonra birazcık satış gelme ihtimali de vardır. Hani e, alışlarda, yükselişlerde biraz satış, düşüş, panik düşüşler olursa da alış şeklinde bakmakta fayda var önümüzdeki birkaç gün için.
Yani e, çok etkisi olmadı. Zaten çok da fiyatlanmayan bir durum değildi. Fatih Karahan'la da para politikasında çok büyük bir değişim beklenmediği için e, piyasalarda çok bir etkisi olmadı. Bu görevden alma değil de e, kişisel nedenlerle e, yaşanan bir değişim olduğu, gelişme olduğu için herhalde piyasalar çok da e, benzemedi.
Evet, Naci Ağbal'ın gidişine benzemiyor bu.
Evet, o sendromu yaratmadı.
Naci Ağbal'ın gidişi faizi on yedi buçuktan on dokuz buçuğa çıkarıp arkasına on bir maddelik para programıyla ben indirmek için çıkarmak durumundayım demişti. E, ömrü vefa etmedi, gece yarısı apar topar kovuldu, resmen kovuldu.
En kısa Naci Ağbal yapmış.
Evet, e, fakat şimdiki ise e, malum daha önce sahne hazırlandı. E, işte röportajları, e, beyanları, işte Sadık abi vesaire gibi arka planı, çocuğu, babası vesaire.
Ama bu röportajı evet.
Yani sanki bunu görevden almazsak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası batacakmış izlenimi verdikten sonra görevden alındı.
Hazırladı.
Ve hatta ne kadar isabetli olduğuya getirildi. O yüzden fazla bir piyasada etkisi görülmedi. Ama şunu da bir müddet ilave etmeme izin verin. O da şu, yurt dışındaki bankalar günün sonunda ne diyor biliyor musun? Üç soru soruyordu Hafize Gaye Erkan oraya gidip para istediği zaman. Bir, seçimden sonra sen, siz ikiniz mi kalacaksınız? Naci şeyle beraber, pardon, Şimşek'le beraber. İkincisi, raf ömrün sizin ne kadar? Üçüncüsü, Naci Ağbal sendromu yaşayacak mıyız? Açıkçası şimdi üç soru yeniden gündeme geliyor. Seçimden sonra Mehmet Şimşek kalacak mı? Yani yanına kim alıp almadığı önemli değil. Zaten birini kopardık. Sarı öküzü verdi Mehmet Şimşek. Şimdi sıra kendisine geldiğinin farkında değil. İkincisi, e, raf ömrün ne kadar sorusu daha da güçlendi. Hakikaten görevden alıyorsun. Dayanmıyor sana. Yani e, üçüncüsü, U dönüşü konusunda yeni soru gündeme gelecek. U dönüşü yok. Vallahi billahi yemin billahi diyorsun. E sen Hafize Gaye Erkan için de yemin billahi diyordu. Ne oldu? Yani yabancılar durumu bizim içeride algılamaya yatkın olduğumuz şekilde algılamıyorlar. Günün sonunda merkez guvernörü sen gönderdin kardeşim. Hani ne oldu, sen sözünde duracaktın, e, rasyonel adımlarla gidecektin. Rasyonel adımların yarısını yok ettin. Efendim, Türklerin yazdığı yabancı raporlar, tırnak içindeki raporlar ise hiç önemi yok. Zaten çok daha güçlü oldu diyebilirsin. Hatta gaz verebilirsin. Efendim, faizler konusunda belki beklentilerin çok fazladır. Yurt dışındaki finans çevrelerin daha da artırılması konusunda vesaire gibi bazı beklentiler olabilir. Günün sonunda sen sözünde durmadın. Bize söylediğin taahhütleri yerine getirmedin. Buraya gelip benden para istediğin zaman dedin ki ben artık irrasyoneli bıraktım, rasyonele döndüm ve böyle devam edeceğim. Göreceksiniz kararlılığımı. Ben kararlılığını göremedim. Çünkü ben sana dedim ki radarıma girdin kardeşim. Özellikle değil mi e, Amerika'daki finans çevreleri. Radarıma girdim ama benden istediğin kaynakları sana verebilmem için bir seçimi bekleyeceğim. İki, seçimden sonra da eğer dönmediğini, vazgeçmediğini görürsem fon akışı başlayacak Türkiye'ye. Şu şartlar vesaire altına sıralama. Şimdi gördüğümüz kadarıyla seçimi beklemeden biz U dönüşünün en azından L dönüşüne başladık.
Bir adım daha atsak ki o Mehmet Şimşek'tir, o dönüşü olacak. Yani kıyısına kadar getir.
Bekliyor musunuz?
Bekliyorum tabii ki. Niye beklemeyeyim? E çünkü şu unuttuğumuz bir şey var. Seçimden sonra belki Deniz Zeyrek yardım eder bana bu konuda. Siyaset onun daha böyle e, e, alanına giriyor. Eğer Cumhurbaşkanı seçimdeki başarıdan sonra, başarı ya da ne, son, neticeden sonra referandum sandığını kurmaya karar verirse ki anayasa isteği konusunu sürekli dile getiriyor. E, her ne kadar bir yılda iki seçim olmayacağı yasası olsa bile sandık sandıktır ve bu sefer e, yeni sandık kurulduğu zaman Mehmet Şimşek'in ne sıkı para politikası, hatta benim mutlaka sımsıkı para politikasına da dönmemiz gerekir. Bütün şeyler uçup gidebilir. İşte e, Nebati'nin yedek kulübesine yeniden soyunmaya sen bekle bakalım denmesinin de altında yatan gerekçe bu olabilir.
Yedek kulübe mi?
Yedek kulübesi tabii. Maça sahaya çıkmadan önce alıyorlar ya yedek kulübesi.
Nebati'yi özledik mi diyor.
E, ya ben özlemedim de özleyenleri varmış demek.
Ya gerçekten ya bu
O da zaten özlen, ben özlenmeliyim diyor.
şu fotoğrafı tekrar arkadaşlarım verin.
Ben bilim insanıyım diyor.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası burası.
Evet.
Ee, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası.
Evet.
Evet.
Ee, yedi yılda yedi başkan.
Dikkat edin, en kısa sürede yapan iki kişi orada listede. Faizleri sert arttıranlar, tekrar söylüyorum.
Evet.
Ne kadar ben savımın arkasında duruyorum. Ne kadar açıklanmasa da bu faizi en sert artıranlar en kısa süre orada kalıyor.
Valla faiz indirenler de ömrü vefa etmiyor.
Çünkü bir faiz,
Ekonomi patlıyor çünkü sekiz yüz on günde kalıyor.
tamam onda evet. İşte <laughs> evet tabii ki.
Evet.
Zaten zaten o anlaşılmıyor.
Yani bir şey patlıyor yani.
Zaten onun için söylüyorum ya. Sanki faizi indirenler çok iyi bir şey yapıyormuş gibi bir şey oluyor.
Yani
Çünkü o esnada her şey lehine çalıştırıp
biri biri birini siyaset gönderiyor,
E tamam da burada
sorunları erteliyorsun.
öbürünü ekonomi gönderiyor.
bir de e, Cem Hoca